Minecraft Yogbox serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son bayağı bir ilerletmiştik, hatta en sonlardan birini şeker kamışını yapmıştık. Şimdi şöyle bir şey yapma kararı aldım ben. Bizim buradaki insanların sayısını arttırmamız lazım ki bize yeni ekstradan güç olsun diye bunlar. Üzerimizde var mı? Mesela şurada birazcık var ama önce envanteri bir boşaltmam gerekiyor. Tabii çok fazla çarçöpümüz var ne yazık ki her zamanki gibi.
Not good enough, again?
Şuraya çarçöp atabiliyoruz değil mi? Toprak falan kalsın burada. Onlar çok da sorun değil zaten bizim için. Şu beyni atalım, fidanları atalım. Şu an bunları kullanmayı düşünmüyorum. Kömürü buraya atalım direkt. Dursun burada. Kafaya. Bir dakika, derinin yeri burası değil. Çürük eti attık gitti. Şunları bıraktım gitti. Belki bizim elemanlar gelip buradan bir şeyler de alabilirler tabii ki. Fidanları tekrardan gönder şöyle. Başka ne var atacağımız? İpi de buraya atmayacağım. İpi diğer tarafa atacağız. Barutu buraya atacağım. Zaten burada da barut varmış. Oku atalım. İpler dursun. Başka atacağımız ne var burada? Şu odunları da bizim inşaatçılara veririz. O yüzden kalabilir şimdilik öyle. İpleri buraya mı atıyorduk? İpler buraya atmıyorduk. O zaman şunu atıyorduk galiba. Evet, kemik üzerimizde kalsın. Belki köpek mepek yakalar da en azından yanımızda gezdiririz. Lan ne oluyor gene bu? Ne lan bu? Oğlum sen hayırdır ya? Yani beni bunun için mi uğraştırdınız? Neyse, bu tamam. Şimdi üzerimizdeki elmasların hepsini çıkarmamız lazım. Çünkü biz fark etmediğimiz derecede bu eğer itemlerimiz eğer hepsi patlarsa bizim için bunlar sıkıntı oluşturur ve XP'mizin hepsi gider. Bu da bizi çok fazla geriye atar. Çünkü XP kolay kasılmıyor bu oyunda. Hemen yeni setler çıkaralım. Kılıç da yapmam lazım gördüğüm kadarıyla. Hemen şöyle birer tane yapalım. Bu tamam. Hemen bir kas çıkar aradan. Hemen bir adet pantolon. Arkasından da bir adet zırh yapmamız lazım. Bunları seri seri yapıp kenara aslında benim yedeklerini kenara bırakmam lazım ama şu anlık gerek yok. Bir adet kılıç yapalım. Nerede bizim elmaslar? Bir adet kılıç ver. Baltaya gerek var mı? Balta da kırılmak üzere. Bir adet de balta yapmak istiyorum. Başka yapacağımız bir şey var mı peki? Küreye gerek yok bence. Gerçi kürek var mı? Kürek zaten full. Küreye gerek de yok. Başka çapaya falan gerek yok zaten. Şunları seri seri takalım. Kılıcı da şöyle. Aa, kazma yapacağız. Dur dur. Kazma da yapayım. Kazma dursun burada. Şöyle tutalım. Bir adet kazma yapalım. Aslında birden fazla yapmak lazım ama üzerimize gereksiz boşluk olacak diye onunla uğraşmak istemiyorum. Bu da tamam. Baltayı yaptık. Küreye gerek yok. Kürek full zaten. Tamam, o zaman şeye başlayalım. Artık bu yeni evleri falan yapmaya başlamamız gerekiyor. Ve bizim elemanlarda ekstra odun modun gerekecek.
I serve with pleasure.
Ve artık bizim köyü birazcık daha büyütme zamanı. Ama nasıl yapacağız onu düşünüyorum şu an. Yani direkt bunun dibine yapmamıza gerek yok bence. Aslında dur lan dur. Şunu geri ver hemen. Ya, o zaman bu taraflara kayalım ufaktan. Ya da şuraya mı düzleştirseydik? Çünkü şuralarda bir şey yapılması lazım. Ya da bunun çevresine biraz ev yapalım. Bak normalde burayı düzleştirecektik biz. Denk gelmemiş demek ki. O zaman şöyle yapalım. Hem bu bizim için de kolaylık olur. Hemen bir tanesini şuraya koyalım. Hatta buraya direkt bir komutu verelim. Build task olarak gelip başlasınlar buraya yapmaya. Ama sadece orası da değil.
Tamam, oradan dönecek. Bak hatta gelmeye başladılar bile. Tamam, bir tane oraya bırakalım. Bir adet de buraya bırakalım. Yani o kadar yer bence yeterli olacaktır. Şuraya da bir araya mesafe koyalım. Başka neyimiz var? Bizim toprak kazmamız lazım. Ama ondan önce bizim ağaç budamamız gerekiyor. Çünkü bizim şimdi elemanlara bayağı bir odun gerekecek. Bizim etrafa koyduğumuz ağaçlara ne oldu? Yani çok da bir cacık olmamış. Buradan böyle bilmiyorum kaç tek çıkartabiliriz ama elimizden geldiği kadar kırmamız lazım. Yani normalde kemik tozuyla uğraşırdım bunlarla ama kemik tozumuz çok az var. Yani kemiğimiz çok az var. Onları tabii ki toza çevirmek istemiyorum. Ne bileyim belki kurt murt yakalarız diye. O yüzden istemiyorum onları. Yani böyle yavaş yavaş ekstradan. Aslında bizim bir tane de ormancı yapmamız lazım ama o ne kadar iyi iş yapıyor bilmiyorum. En son hatırladığım kadarıyla pek de bir iş yapmıyordu. Bayağı da uğraştırıcı ve sıkıntılı bir elemandı kendisi.
I get to build it again? Pleasure.
Ha, elma düştü aşağı yani. Ona yapacak bir şey yok. Şunu aradan çıkaralım, ver her şeyi. Buradaki madencilere ne oldu mesela? Bu bir şey getirdi mi daha? Bu elemana ne oldu acaba ya? Bu göremiyoruz bunu bayağıdır. Bir de bunun bir tane de ekürüsü vardı. Nerede o? Ha, o da burada. Bunda ne var? Bunlar inşallah kaybolmadı aşağıda. Bir ara bunları aramaya ineceğim. Şu anda gelemeyeceğim ama. Kaç stek oldu? Bir stek bile çıkmamış. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim inşaatçılara bayağı bir lazım. Şuraya bırakalım bayağısından. Odunları direkt attım gitti buraya. Şu an lazım toprağa da attık. Tabi bunlar dışında onlar oraya abanırken biz şuradan birazcık toprak temizlememiz lazım. Yani buraya benim bir güzel bir ayak çekmem lazım ki burası güzelleşsin. Şimdi orayı düzleyemeyeceğim. Orayı ellemeyeceğim daha doğrusu. Ama bak şurayı düzleyebiliriz sanki ya. Sanki burası gereksiz bir fazlalık var burada. Şöyle birer tane kırpalım şuradan. Tabi bunları inşaatçıya vermek için değil, bizim bu belediye binasının önünü düzleştirebilmek için. Çünkü oraya birkaç tane ev yapasım var. Böyle güzel bir şey var aklımda. Yavaş yavaş oraları da çıkaracağız hepsini. Şurayı belki kırptık. Dur yanlış oldu. Dur dur dur. Orayı bırak öyle. Şu anlık gerekmiyor. Ondan yani şu anlık gerekmediğinden dolayı şeyi ellemeyeceğim. Ekstradan kürek yapmayacağız. O yüzden kalacak orası öyle. Tamam mı buraya kadar? Ha şurası da var. Gerçi burası inşaatçının evi. Dur şuradan sonra bir tane daha kırpılabilir. Şu ayıya bulaşmayın kanka bak. Ondan sonra sizi indiriyorlar. Şuradan da bir tur alalım. Kaç stek oldu? 2 stek çıktı mı? 100 tane var. 100 tane yeterli olur mu acaba? Hemen şuradan bir yardıralım. 100 tane yeterli olacağını düşünüyorum ama. Gerçi orayı düzleştirecek. Biz şuradan şöyle bir yardıralım en hızlısından. Sonra bir ara buranın altını bilmiyorum kullanır mıyız yani. Şu anlık altı kullanmak gibi bir niyetim zaten yok.
Bence bu kadar da yetmeyecek. Gene birinin canı gitti. Lan ne oluyor gene? Abi aslanlar mı varmış burada? Gel bakayım sen buraya gel. Gene bizden birini indirdi bunlar. Kim indirdi bilmiyorum ama. Yani bizim inşaatçıyı aslanlar yedi. Daha doğrusu kaplanlar yedi diyelim. Buradan bir yardıralım en serisinden. Çok güzel. Ama şimdi şöyle bir şey var. Burayı bir düzleştireceğiz. Lan ne oluyor gene?
I serve with pleasure.
Ya aga. Siz niye rahat duramıyorsunuz? Bunlar niye rahat duramıyor? Yüksek ihtimal kesin bizimkiler bulaşmıştır da niye yani? Neden? Sebebi nedir? O değil de biz 55 olursak artı bir can daha gelecek. Üzerimizdekiler daha var. Ben o stack son sanmıştım. Ver hepsini. Şu an burayla ilgili 3 tane inşaatçı bak. Birini bitirmişler, diğerine geçiyorlar. Zaten bolca malzememiz var. O yüzden çok sorun olmasa gerek bunlar için. Lan. Oğlum görüyorsunuz 2 dakika ortaya malzeme bırakmaya bile gelmiyor. Şimdi bitti ama. Diyorum ki elimdeymişken biz bir 55 olalım ya. Yok mu burada hiç şey? Canavar manavar yok mu? Şurada bir iki dakika kendimiz bir 55 yapalım. Yani normal şey de olur aslında. Şuradan biraz toplayalım da şöyle.
I ho.
Yani haritada görüyorum beyaz yaratıklar var. Hatta dur ya dur 2 dakika bir 55 yapalım çarıya. Şu an kaç? 10, 2, 4, 6, 8, şu an 13 canımız var. Tamam, birkaç tane daha indirirsek tatlıya bağlarız. Önce bir yemek yememiz lazım. Bizim karakter acından geberecek yoksa şimdi. Aa fare, gel bakayım sen buraya. Hala level atlamamıza yetmedi. Sen gel bakayım buraya. Tamam, 55 olduk ve canımız 14 oldu. Şu anda herhangi bir sıkıntı bizim için teşkil etmiyor zaten. Biz toprak toplamaya devam. Burada gece olsun, tekrardan savaşacağız. Yani dediğim gibi amacım benim bir an önce canımızı yükseltmek kadar yükseltip aslında bizim cehenneme gitmemiz lazım. Çünkü şöyle bir şey var. Cehenneme gittiğimiz zaman yüksek ihtimalle cehennemde öleceğiz. Yani oradan düştüğümüz zaman geri buraya geri geleceğiz. Ve bu da bizim XP sıfırlamamıza sebep olacak. Bir yerden sonra şöyle bir paradoksa gireceğiz. Ne yazık ki çok fazla XP gerekecek. XP'lerle birlikte itemleri efsunlamaya falan başlayacağız. O kısım bizi bayağı bir yormaya başlayacak. Tabi o ara pek bozulmazsa. Ufaktan yaratıklar çıkmaya başladı bile haritada, şu anda görüyorum zaten. Şurayı alalım. Sonra biz kaçalım şuradan.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. Savaşı bir sonraki bölüme bırakacağım ben. Buraya kadar izleyip de beğendiyseniz bir beğeninizi bir de abonenizi alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.